A Para ekranlarından mutlu günler efendim. Hafta ortasında ve günün de ortasında saatlerimiz on üçü gösteriyorken değişim zamanıyla karşınızdayız. Ayakkabı sektörünü konuşacağız bugün. Biraz sektöre dair rakamları söylemek gerekirse yakın zamanda ihracat rakamlarını aldık. Ayakkabı sektörü bu anlamda tüm zamanların ihracat rekorunu kırmış durumda. Ocak-Ağustos dönemi için altı yüz yetmiş dört milyon dolarlık dış satım var. En yüksek rakam olarak bahsediyoruz. Bir koşu var bu tarafta iki milyar dolarlık iki bin yirmi üç ihracat hedefinde. Şimdi hem sektörü konuşacağız hem de e, genel anlamda bu ihracat rakamları ile ilgili de bilgi alacağız. Türkiye Ayakkabı Sanayicileri Derneği Başkanı Berke İÇTEN bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Gözde Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar, ben son e, ihracat rakamı ile ilgili kısa bir bilgi verdim ama ayakkabı sektöründen bahsedecek olursak Türkiye için sektörün büyüklüğü nedir acaba? Kaç ayakkabı üretiliyor mesela bir yılda?
Peki, çok teşekkür ediyoruz Gözde Hanım. Öncelikle ekranlarınızda hem derneğimize hem de ayakkabı sektörümüze yer verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. E, ayakkabı sektörümüz yaklaşık on beş bin işletmeye sahip bir sektördür.
Hı hı.
üç yüz elli bin civarında çalışanıyla biraz önce de bahsetmiş olduğunuz gibi yaklaşık bir milyar dolarlık ihracat hacmine sahip olan sektörümüzde yan sanayimiz ve etkileşimde bulunmuş olduğumuz sektörleri de göz önünde bulundurursak yaklaşık iki buçuk milyon insanımıza doğrudan veya dolaylı olarak iş sağlayan bir sektördür.
Evet, bir taraftan e, şimdi dününü bugününü biraz daha sektörün e, geldiği noktayı konuşacak olursak ihracat rakamlarında biz Cumhuriyet rekorundan bahsediyoruz.
Evet.
Hem bu sekiz aylık dönem için, on iki aylık dönem için hem de Ağustos ayı rakamı, son gelen rakam da benzer bir e, veriye işaret ediyordu.
Evet.
Ayakkabı sektörü için durum nasıl?
Ee, tabii ayakkabı sektörünün bugün gelmiş olduğu durum sürpriz bir durum değildir. Bunun temellerine aslında baktığımızda yedi sekiz sene önce Ekonomi Bakanımız, e, Ekonomi Bakanı yönetimimiz, o zamanki adıyla Ekonomi Bakanlığı, bugünkü adıyla Ticaret Bakanlığımız ve başta Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte e, ithal ayakkabıya ek vergi uygulamasıyla atılmıştır. Birazcık sektörün e, dününden bahsedersek bugününü ve gelecekte gideceği rotayı daha iyi anlayacağımızı ben düşünüyorum. iki binli yıllarda ayakkabı sektörü çok yoğun bir ithalat baskısı altındaydı. Özellikle Uzak Doğu menşeli Çin, Vietnam, Endonezya gibi ülkelerden gelen ucuz ayakkabı rekabeti karşısında zorlanan bir e, sektörümüz vardı. Türkiye Ayakkabı Sanayicileri Derneği'nin yoğun girişimleriyle o günkü adıyla Ekonomi Bakanlığımız, bugünkü adıyla Ticaret Bakanlığımızın e, bu sektörün potansiyelini e, doğru bir şekilde değerlendirerek, anlayarak ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatlarıyla iki bin on dört yılının Ağustos ayında ithal ayakkabıya bir ek vergi uygulaması getirdi devletimiz. Ve hakikaten ayakkabı sektöründe bir milat olduğunu söyleyebiliriz bunun. E, adeta uçurumun kenarından bir sektör döndürüldü. Hayata tutunmayı başardı. E, o yıllarda bir milyar dolar olan ayakkabı ithalat rakamımız e, altı yüz milyon dolar seviyesinde de bir ayakkabı ihracatımız vardı.
Yani yaklaşık dört yüz milyon dolar civarında dış ticaret açığı veren, cari açık veren bir sektör konumundaydık. O gün devletimizin öngörüsüyle yapmış olduğu bu projeksiyonla birlikte ayakkabı sektörü iki bin on dört yılından bugüne kadar çeşitli yatırımlar yaptı. İç piyasada ölçek ekonomisini yakaladı her şeyden önce. İthalatında ciddi anlamda bir gerilemeye yol açtı bu uygulama. Ama o gün ayakkabı sektörü devletimize bir söz vermişti. Biz gümrük duvarlarının arkasına saklanmak yerine ihracatımızı arttıracağız diye. Bugün mutluyuz ki geçmiş olduğumuz bu altı yedi yıllık süre içerisinde ayakkabı sektörü devlete vermiş olduğu sözü de yerine getirmenin büyük bir mutluluğunu yaşıyoruz hep birlikte. Ee, bu geçtiğimiz yedi sekiz senelik süreç içerisinde en büyük ihracat pazarımız bizim Rusya'ydı. Rusya ile biliyorsunuz bir uçak krizi yaşandı. İkinci en büyük pazarımız Ukrayna'ydı. Ukrayna ile Rusya arasındaki gerginliklerin ayakkabı sektörüne olumsuz etkilerini maalesef yaşadık. E, üçüncü en büyük pazarımız Irak. Irak'ta yedi sekiz senelik süreci göz önüne aldığımızda neredeyse alt üst olduğunu söyleyebiliriz İran'da. Yani en çok mal sattığınız ilk üç müşterinizde de böylesine önemli sorunlar yaşamış olmanıza rağmen ayakkabı sektörü yılmamıştır. E, tabiri caizse çantasını numune olarak dünyaya karış karış fuarlarda ürünlerini tanıtmış, tanıtmış, e, ihracatını arttırmıştır. İç piyasada yaşanan konkordatalar e, birlikte ayakkabı sektörü daha fazla kendisini dışarıya açmış. Dünya ile entegre olmak için elinden gelen her türlü e, girişimde de bulunmuştur. E, bugün geldiğimiz süreç dolayısıyla bizim için bir sürpriz değildir. Beklenen bir süreçti. Uzun soluklu yapılmış olan bu projeksiyonun bir aslında neticesidir. E, dolayısıyla bundan da mutluluk duyuyoruz. E, Ağustos ayında yapmış olduğumuz, sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi doksan milyon dolarlık bir e, ihracat e, rakamımız var. Bu yıl bir milyar doları e, aşmayı hedefliyoruz. Matematiksel değerler de onu gösteriyor. Dolayısıyla dört yüz milyon dolar cari açık veren ayakkabı sektöründen bugün geldiğimiz nokta itibariyle dört yüz dört yüz elli milyon dolar civarında cari fazla veren bir sektör konumuna gelmiş olduk.
Evet. Şimdi az önce şöyle dediniz, öncesinde hani önünü arkasını konuşalım dediğimiz vakit öncesinde ucuz ayakkabı üretimiyle rekabet edemeyecek durumdaydı ayakkabı sektörü. Şu anda e, ihracat rekoru kırılıyor bir taraftan. Biraz burayı açtınız ama neler yapıldı? E, nasıl bu süreç atlatıldı? Buralara nasıl gelindi? Buradaki faaliyetler, mesela fuarlardan, tanıtımlardan bahsettiniz. Başka ne gibi faaliyetler oldu?
Yani ayakkabı sektörü bir defa e, ithalatla ilgili yüzde otuz ve yüzde elli oranında getiren ithalata ek vergiyle birlikte önemli e, alım gruplarımız iç piyasaya döndüler.
Hı hı.
Dolayısıyla iç piyasadaki üretimi ciddi anlamda bu tetikledi. E, iç piyasada ölçek ekonomisi yakalandı. Kapasite kullanım oranları yükseldi. Dolayısıyla bir maliyet avantajı sektör elde etmeye başladı. Yurt dışı tanıtımlarında da E, yine sizin de bahsettiğiniz gibi yurt dışında pek çok fuara devletimizin de desteğiyle, fuar destekleriyle birlikte büyük oranlarda katılımlar sağladık. İtalya'da düzenlenen fuarlara, Amerika'da düzenlenen fuarlara ciddi anlamda e, büyük sayılarla katılımlar gerçekleştirdik. Aynı şekilde yurt içerisinde e, en önemli fuarımız olan AYMOD, Ayakkabı Moda fuarımız var. altmış beşincisini düzenleyeceğiz inşallah Allah kısmet ederse Eylül ayının sonunda. E, bu fuar da sektör açısından son derece önemli bir fuar. Bu fuara da aynı şekilde yine devletimizin desteğiyle birlikte otuz otuz beş tane ülkeden e, yaklaşık e, alım heyeti organizasyonları yapıyoruz. Yine yapıyoruz. E, çevre ülkeler tarafından son derece yoğun bir şekilde takip edilen bir fuardır bu. E, etrafımızdaki ülkeler içerisinde Türkiye önemli bir üretici konumundadır. Hatta verileri de paylaşacak olursak Türkiye dünyada e, altıncı büyük üretim merkezidir. beş yüz elli milyon çiftlik yıllık üretim kapasitesiyle dünyanın altıncı büyük üretim merkezi. Avrupa'nın da en büyük üretim merkezidir Türkiye. E, ihracat rakamları anlamında da yine bakacak olursak e, iki yüz seksen milyon çift ayakkabıyı ihraç eden bir ülke konumundayız şu anda. E, bu veri anlamında da bakıldığında Türkiye dünyanın beşinci büyük ihracat merkezidir. E, demin de dediğimiz gibi sektörümüz e, gümrük duvarlarının arkasına saklanmamış, e, uluslararası rekabetten de kaçmamıştır. Ölçek ekonomisini yakalamış. Özellikle pandemiyle birlikte e, uzak doğu menşeli e, alım mekanizmasının kırıldığını, zayıfladığını hep beraber gördük. Diğer sektörlerde de bunları gördük. Alıcılar artık eskisi gibi çok uzun mesafelerden siparişler verip ürün, ürün üretilmesini, gelmesini için yolda geçen süreleri, e, konteyner fiyatlarının da aynı şekilde yükselmesiyle birlikte daha yakın lokasyonlardan e, alışveriş yapma, e, tedarik etme noktasına geldiler. Burada da Türkiye Avrupa'nın hemen yanı başında son derece önemli bir üretim merkezi. E, şöyle düşünürseniz eğer uçu, uçakla yaklaşık üç buçuk dört saatlik uçuş mesafemiz içerisinde altmış beş milyar dolarlık bir ayakkabı ticaret hacmi dönüyor. Biz ülke olarak şu anda bir milyar dolarlık bir ihracattan bahsediyoruz. Yani rekor kırdığımız rakam bir milyar dolar. Dolayısıyla e, rakamları iyi incelediğimiz takdirde e, ayakkabı potansiyelinin çok daha e, e, gelişmiş. Her yıl zaten ihracatımızı yüzde on sekiz, yüzde yirmi oranında arttırmış olmamız, bu ihracat rekorlarını kırmış olmamız da aslında bir tesadüf değil. Daha gidecek yolumuz var. Potansiyelimiz son derece yüksek diye değerlendiriyoruz.
Evet. Peki bir taraftan bu e, ayakkabı ve moda fuarından bahsediyoruz. Siz de az önce söylediğiniz altmış beşincisi düzenlenecek. Sizin fuardan beklentileriniz nedir? Sektör olarak özellikle ve e, ihracat kanallarını şöyle bir göz önüne alacak olursak burada değişimler, e, yeni hedef pazarlar mevcut mu? E, farklı fikirler?
Tabii ki e, ayakkabı sektörü e, konuşmamızın başında söylediğimiz gibi ağırlıklı olarak Rusya, Ukrayna ve Irak pazarı üzerinde gelişmekte olan bir sektör idi e, düne kadar.
Hı hı.
Ancak e, yaşanan çeşitli sorunlar dolayısıyla ayakkabı sektöründe bir pazar çeşitliliği de gerçekleşmeye başladı.
Evet.
Özellikle Avrupa'ya ve Batı Avrupa'ya olan ihracatımızda ciddi şekilde bir artış gözlemliyoruz. İspanya'ya olan ihracatımızın özellikle üç kat arttığını görüyoruz. Yani iki bin on sekiz yılında yirmi milyon dolarken İspanya'ya olan ihracatımız pandemiye rağmen geçen yıl iki bin yirmi yılında altmış beş milyar dolarlık bir e, İspanya'ya sadece ihracatımız olmuş. Bunlar tabii ki sevindirici gelişmeler. E, ayakkabı sektörü tek bir pazar ya da tek bir bölge üzerinde değil, e, daha geniş bir e, yelpazede özellikle Avrupa pazarlarında şu anda e, çok daha etkin olmaya başladı. E, AYMOD fuarımızla ilgili olarak da dört yüze, dört yüze yakın firmamızla AYMOD fuarını açmaya şu anda e, odaklanmış durumdayız. E, demin de bahsettiğimiz gibi otuz otuz beş tane ülkeden e, hem derneğimiz hem İhracatçılar Birliği'miz hem e, Ticaret Bakanlığımızın destekleriyle e, alım heyetleri organizasyonları yapıyoruz. E, sektörümüzün de katkılarıyla burada e, binlerce yabancı misafiri şu anda karşılamak üzere hazırlıklarımızı tamamladık. Sektörümüz e, büyük bir enerjiyle, büyük bir heyecanla e, fuarımızı beklemektedir.
Peki pandemiden bahsedelim. Pandemiyle beraber e, birçok sektör elbette olumsuz etkilendi. Sizin sektörünüz nasıl etkilendi? Mesela tedarik zincirinde ciddi anlamda aksamalar olduğunu ifade ediyoruz. Bir yandan ham maddeyle ilgili bir problem yaşadınız mı?
Yani diğer sektörlerde de olan sorunların benzerleri ayakkabı sektöründe de oldu. Pandemiyle birlikte bütün dünyada özellikle ayakkabı sektöründe tabii ki bir yavaşlama oldu. Bizim de ihracatımızda değer bazında, e, parasal anlamda değer bazında bir düşme olmakla birlikte adetsel bazda bir düşme olmadı. Sevindirici tarafı iki yüz yetmiş beş milyon çift bir önceki sene ihracatımız varken pandemi yılında iki bin yirmide iki yüz seksen milyon çift, yani beş milyon çift de ayakkabı sektörü adet anlamında da ihracatını arttırarak e, süreci geçirdi. Elbette tedarik zincirinde özellikle plastik ham madde ve plastik ham maddeye bağlı ham madde türlerimizde bir takım sıkıntılar yaşıyoruz. Yani döviz bazında e, bu ürünlerin fiyatlarında artışlar var. Suni derilerimizde ciddi anlamda bir fiyat artışı var. Yapıştırıcılarımızda, tabanlarımızda e, oluyor. Bunların da zaman içerisinde belli bir e, dengeye geleceğini umut ediyoruz. E, zorluklarımız var fakat bunları biz bir e, engel olarak görmüyoruz. Ayakkabı sektörü son derece dinamik bir şekilde bütün problemlerin üstesinden geliyor, gelmektedir. E, bir tek e, kromlu deri diye bizim tabir ettiğimiz e, önemli bir ham maddemiz var. E, yani yarı işlenmiş derimizi e, bitmiş deri olarak değil, yarı işlenmiş olarak yurt dışına ihraç edilmesi söz konusu. Bu ayakkabı önemli bir ham maddesi. Bu ham maddenin deri olarak, yarı işlenmiş deri olarak yurt dışına gitmesi kırk beş elli milyon dolarlık ülkeye belki bir döviz kazandırıyor. Ancak bunun ayakkabı olarak ihraç edilmesi durumunda dört yüz elli beş yüz milyon dolarlık bir potansiyele sahip olduğunu düşünüyoruz. Bu konuda Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş'la toplantılar yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Önümüzdeki günlerde yine görüşeceğiz. Bu ham maddemizin yurt dışına gönderilmeyip yurt içerisinde ayakkabı olarak değerlendirilmesi konusunda da çalışmalarımız devam ediyor. Devletimizden de bu konuda yardımlarını rica ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız, değerlendirmeleriniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyorum tekrardan.
Sağ olun efendim. Evet, ayakkabı sektörünü konuştuk. Değişim zamanında Türkiye Ayakkabı Sanayicileri Derneği Başkanı Berke İçten bizimle birlikteydi. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Dönüşte işin sırrıyla karşınızdayız.